Beyler videoya geçmeden önce küçük bir sunucu göstereceğim sizlere. Peklerimi soranlar çok oluyor. Yorumlar olsun, Discord D M'den olsun. Pek sunucumuz burada var. Açıklamaya koyarım zaten. Ayrıyetten bir sürü çekilişlerimiz oluyor. Nerede abi mesela çekilişimiz? Burada göremiyorum. Burada evet. Burada mesela ne varmış abi? üç kişiye beş M Ametist'te. Kendi main sunucumuzda da çekilişler oluyor. Bayağı hatta geneli burada oluyor. Şöyle gösterelim sizlere. Burada da iki saat olan iki guard çekilişimiz var. Genelde zaten sürekli çekilişler oluyor böyle. Bakabilirsiniz, yukarı doğru kaydırayım biraz. Bu arada beyler küçük böyle dedikodular duyuyorum. Beyler biz ekip olarak gidiyoruz. Yani kendi has ekibimiz olarak gidiyoruz genelde. Bizim eski dostlarımız oluyor beyler. Claimlerde görüyorlar bizi. Diyorlar Enes eskiden buradaydım, gelebilir miyim diyorlar. Onları alıyoruz sadece. Biz bu aralar hala dediğim gibi ekip kapalı. Biz de gelmek isteyenler oluyor bazen. Onlar için işte kırmıyoruz, eski dostumuzdur diye alıyoruz. Kendi aramızda gidiyoruz claimlere. Başka taklar biz rakip olarak görüyorsa beyler, yani benim yapabileceğim bir şey yok. Biz has ekibimizde bunları yapabiliyorsak hileler kalktıktan sonra zaten bizi bilen biliyor neler yapacağımızı. Böyle yani. Neyse beyler videoyu geçelim çok uzatmadan.
Sana söyledim pek sabrım yok.
Amına koydum evlatlar ya.
Ortağın O, ortağın diyorlar, ortağın.
Bak Enes bak işten yeni geldim, seni ananı sikerim şöyle benim bütün oğlum günümü sınama la benim. La benim şu oğlum bir kere eve gelince bir sakin olayım la. Bunu çocuk. Ya orospu çocuğu diye bir tane vuracağım.
Enayi pusu.
Beyler ben çıkıyorum ya. Ya bu Enes sadece kendisi koşuyor. Aa o ne lan?
Bu ne lan orospu çocuğu?
Bu ne amına koyayım? Enes, aa Enes ifşa. Enes ifşa. Oha Enes bunun niye bacakları bu kadar uzun amına koyayım?
Bu ne lan? Tipe bak amına.
Şebelek.
Enes bir şey diyeceğim.
Yok o çocuk biliyor, ben söyleyeyim sana.
Enes. Kanka bu T P'leri kırmamıza daha çok var ha.
Oğlum arkadaş falan nerede?
Süreyi uzattılar.
Nasıl?
Seneye kıracağız ya.
Beyler yeni bir claim'imizdeyiz. Şu an iki yüz elli S P, üç yüz S P yakın bir S P sayısı patlıyor. Kimse de yok etrafta. Saat gecenin bir buçuk yılbaşı. Dostlarımız daha ekibimizde girdik. Claim'i alacağız inşallah. Etrafta kimse yok. Neyse claim patlarken video açarım, hadi geçelim. Gir abi, kır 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 kır. Kimse yok, kır. Altımı kırma. Kimse kimsenin altını kırmasın.
Aslanlarım be, kır lan kır.
Kırın beyler.
Enes oha ne kadar amına koyayım seni.
Yapıştı ya yine beş tane kırdım amına koyayım.
Ananı satayım.
Bam kal şeyin yok mu baltan?
Yok yok.
Artık onlar Enes'in.
Artık onlar Enes'in kanka. O boku yedi.
Yo atarım. Yani biraz da kendime
Atar da yani yüzde yirmi beş falan.
Ananı satayım ne farm yapılır lan bununla.
Onlar da aldı.
Ekrana git şaka mı?
Bir.
Kaç dakikası var tahmini? Kaç saniye?
Gir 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 gir.
Patladı mı?
Girdi gir gir gir.
Patladı patladı patladı.
Spawnerlar bile üretiyor amına koyayım.
Abi
Kim tek?
Enes ben girdim, kırmaya deniyorum şu an.
Baksana millete amına koyayım ha.
Oğlum internet gitti benim ama.
Oğlum kanka ben ben bir sikim anlamış değilim.
Ben Allah oyunum bitti amına koyayım.
Aşağısı dolu dolu dolu.
Hamsi çek hamsi. Hamsi çek.
Ölmemişim.
Alt dolu amına koyayım.
Evet beyler, yeni claim'imize geldik şu anda iki yüz yirmi beş T L patlıyor. Saat on iki. yüzde ellisi yok ama. E, yüzde ellisi yok beyler ama iki yüz yirmi beş biraz yamuk yumuk bir şeyler var da beyler. Buraya rahat yüz M'den fazla eder büyük ihtimalle. Ondan dolayı claim atacağım. Kimse de gelmedi şansıma balıma. Son yarım saat kala attı. Ondan dolayı hızlı girdim. Kusura bakmayın. Az dakikası kaldı. Kaç saniye sonra? İnşallah alacağız. Aldım bu arada ortaya. iki yüz elli beş M'e koyacağız, satacağız şimdi. Ya iki yüz elli M, iki yüz elli beş M bu şekilde koydum. Hayırlı, Hayırlı olsun abi.
Tamam geldi. Eyvallah.
Evet beyler, şu anda yeni claim'imize geçtik. Şu anda iki yüz yirmi beş T L patlamıştı bir ara. Yarısını ben almışım, yarısını bir arkadaş almıştı. Ondan satın aldım. Şu an saat yedi yirmi falan işte, sağda gözüküyor zaten. İnşallah kimse gelmez. Şu an claimleri patlattım arkadaşlar. kırk beş M satın aldım. yüzde elli beyler bir claim kayık yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size. C L taşı bura, yüzde ellisi sol tarafta. İnşallah biri gelmez. Burada yüz doksan M ederi var bence. yüz doksan M. Şöyle almaya başlayalım. İnşallah kimse gelmez. Patladı şu anda bir oyun gidiyor. Dünya gidecek bir inşallah çakmazlar. Kimse claim atamasın diye böyle uzatıyorum bu arada. Neyse beyler, bu claim'imiz bu kadar olsun. Dediğim gibi bu claim koşma olayları çok karlı. Herkese tavsiye ediyorum. Neyse beyler, bir dakika claim'e geçelim. Bundan önce bir tane daha sattım beyler otuz M'e ama onun videosunu almayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok. Ekle çıkar istersen reis, homeler silinsin.
Gir.
Gir gir. Girin girin girin.
Patladı.
Enes beni de çek. Enes T P S yapabilirsen.
Reva
Kırdı bir tane.
İki tane kırdım.
Kırdı.
Kırdım lan. Vallahi kırdım.
Evet beyler, son beş saniye falan var claim'in patlamasına. Şu şekilde alalım biz de guardımızı. Kusura bakmayın arkada <laughs> Bedwars'tayım yan hesaptan. Ondan dolayı ses geliyorsa guardımızı chest'imize koyalım. Çöp abi, çöp, bu da çöp. Başka bir şey. İyi, altın çıktı. Kızıl taşları da alırız. Başka da bir şey yok beyler. Bu claim'imiz de bu kadardı. Diğer claim'imize geçelim beyler. Evet beyler, yeni claim'imize geldik. İçeride dört fenerli iki tane geniş var. E, iki dakikası var claim'in. Video girişini erkenden yapayım dedim şöyle. iki geniş, dört tane de fener var şöyle. Başka da bir şey yok içeride. Claim'imizin beş saniyesi kaldı. iki dakika, beş saniyesi kaldı, patlıyor. İzleyin şimdi ne yapacak. <laughs> Uhu, arlara bak. Claim'imiz de bu kadardı. Hadi yeni claim'imize geçelim. Beyler bir claim'imize daha geldik şu anda. İçeride bir tane sadece koyun var. Nerede abi koyun? Bir tane koyun var burada. Şu koyunu da alalım. İyidir. Az önce de iki yüz elli S P patladı zaten. Temiz, mükemmel. Ondan önce bir defa patladı. A C M'mi doldurdum. Chest'imi falan doldurdum.
Kesin ya.
Full dolu valla.
Tamam tamam, dolu. E C koy, E C koy, E C koy, E C koy.
Ece koyun, Ece koyun.
E C koyun artık.
Var ya E C orada önünde. Altı kırsanız, altı kırın, yeri kırın, yeri.
Kırdım amına koyayım ben. Ya öldüm kanka, yok vallahi yok.
Abi yeri kırsanıza.
Çek, Reva. Reva çek artık.
Kanka, Öldüm diyorum ya.
Ha, orada oyun ya.
Enes kes bunu Enes.
Çok dolu oğlum.
Kim nasıl dolu hem de var.
Ananı sikeyim. Genişleri kırın, genişleri kırın.
iki bir bekle bekle, iki saniye bekle gir.
Girince gireceğim.
Girdim ben.
Orada mı doğdun?
Gir Enes.
Girdim.
Vursa Enes zaten
Oo, çok dolu, çok dolu.
Enes beni çek. Enes beni çek. Enes
Oğlum bir ne amına koyayım, ne oluyor?
Of, o kadar çok dolu ki.
Ananı sikeyim, full drop.
Oğlum full dura, full dura lan, üstteki sandığı açın, full duralar var.
Amına koduklarım. Ay çok güzel.
Dop dolu kanka ya.
Ya oğlum ya son saniye öldüm.
Beyler videoyu açmayı unutmuşum. dört beş tane geniş diğer çıktı. Şöyle videoyu başlattım benden, kusura bakmayın. Trova'da koştum bu arada klibi.
Şöyle alalım abi, atalım şöyle. Kitaplar da bu arada ipeksi falan filan satışa koyarız. Bunlar neymiş? Alev, güç, yumruk, bunlar çöp. Şurada çöp. Envanter böyle genişler direkt gelsin diye. Burada ne var? Savurma, görün görüş çöp ya bunlar. Para etmiyor. Gençleri alalım. Burada kırık taş komple, burada da para etmiyor. Beyler bu claim'imiz de bu kadardı. Bir dakika claim'imize geçelim.
Lan sesle misin sen?
Sen bir saattir koşmuyor musun?
Ben de setliyim.
Ben
Geliyorum ben de.
Geldim ben ne yapmaya çalışıyorsun? beş vs bir atıyor. beş vs bir atıyor.
Geliyorum Reba.
Ama bir ona bir ona bak.
Geldi lan dostlarım, geldi lan.
Aa, geldi. Atatürk Geldi.
geldi. Ha? Geldi lan dostlarım.
Ha, ne oldu?
Doldu dostlarım geldi.
Aa, adam çukura düştü, tutun.
Öyle bir kalp.
Aha, Enes Aha, Enes
iki kalp, iki kalp.
Baba kesti. Beyler üç, iki, bir patladı büyük ihtimal C L, hemen bakalım. Oyun gitti beyler. Birlikte vakit geçirelim, eğlenelim dediniz. Peki şimdi... Yani video kusura bakmayın, hemen girmek zorunda kaldım, unutmuşum ya video atmayı. Bir, bir iki saniyesi falan var claim'in herhalde. iki üç saniyesi patladı claim. Aynen, boş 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 boş. Buralar dört tane fener var claim'de beyler, fazla bir şey yok zaten. <clears throat> Şurada dört tane fener olacak. Claim biliyordum beyler bu arada, eskiden kalma. Neyse beyler, o claim'imiz de bu kadardı. Bir daha claim'e geçelim.
Aç bir şey.
Koyan dolu, kır kır direkt kır. Kır. Geldi geldi geldi, başarana gir.
Başarana gir.
Kesiyorum ben, Başarana, başarana kesiyorum ben.
Belede gir.
Topla sen, topla. Topla.
Neyse yerden kırıp altına girsene şunu te teker.
Amına kodumun oğlu sen, yallah ananı götünden sikerim senin, tamam mı?
zaten, Yallah.
Sekten ananı bacını.
Amına kodumun enerjisi hile burada dalıyor bana.
Çeken var mı? Çeken var mı?
Beyler yeni claim'imize geldik şu anda. Claim'de sekiz tane geniş var. üç, altı, yedi, sekiz evet. Yanlış sayma olmasın. İnşallah doludur. Bence dolu. <laughs> Yani bilmiyorum. Kimse de gelmedi. Bir dakikası falan var claim'in. Neyse beyler, claim patlarken geçeriz yine. Hadi geçelim. Niye falan vardır. üç, iki, bir kesin patladı. üç, iki, bir. Dolu değil ya. Boş Amına koyayım.
Boş mu cidden? Ana boşlar hepsi.
Vallahi şu dolu bir bak.
Boş.
İki Ahmet var, onu da gasp ettim.
Oha oğlum hiçbirinde.
Sonra bak şuna, sona bak, sona bak, şu sona bak. Beyler burada altı tane dediğim gibi. Aa bunlar da boş ya. Neyse beyler bir şey söyleyeceğim. Ee, bu enayi fark etmedi. Şu aşağıdakiler R C'li blok. Ben şimdi bunları toplayacağım. Ha.
Hangisi bunlar mı? Kaç para ediyor mesela?
Evet beyler, bu claim'imiz bu kadardı. Bir dahaki claim'de görüşmek üzere. Evet beyler, yeni claim'imize geldik. Şu anda patladı claim'imiz. Çift yüz elli. İçeride birkaç sandık var. Claim'imizi alıp kullanacağım ben burayı. Bende de ayrıyetten iki tane çift yüz elli var. Onu da satarım büyük ihtimalle. Sardım ben burayı. Şöyle kimse claim atamasın diye sardım şu şekilde beyler. Direkt ortasına claim çaktığımda zaten claim bana gelecek. Zaten kilitledim ben şu an claim. Claim benden başkası alamıyor. Neyse beyler, bu claim'imiz de bu kadar olsun. Bir dahaki claim'imize geçelim.
İşte bir anlam hiçbir şey atmadım.
Atacaktım ben sana, atmadım mı?
Atmadım hiçbir şey.
Video almayı unutmuşum. Gerçi video almışım, konuşmayı unutmuşum. Beyler orada otuz dört M arkadaşlar çift yüz elliyi sattık Truva'mdaki, Truva'da bulduğum claim koşarken. Ee, altı M de ayrıyetten atacak. Toplam kırk M'e satmış olduk claim'i. Önce patlayan bir çift yüz elli vardı. Bu S P'leri oraya taşıyacağım. Orayı daha çok beğendim. Burayı da şimdi satacağım. Burayı büyük ihtimalle otuz kırk eder burada.
Ölüyorum.
Kaç kaç kaç.
Enes beni kesti, Enes beni kesti. Oğlum lan Enes koş, üç kalp.
Helal lan sana Enes.
Enes hadi.
Kestim, geliyorum.
E, bir öldü.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim.
Bekledim bir.
Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Bekledim iki.
Vedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim.
Bekledim üç. Yine
Kanka kurucular bunlar diye biliyorum ben. Ya.
Bizde bu kadardı. Ee, şu kadar eşya çıktı. Şurada büyük olmuş hatta, onu da alalım. Şu kadar eşya çıktı. Beyler başka claim'e geçelim. Beyler şu an yeni bir claim'deyiz. Kaydı geç açtım, kusura bakmayın. Bir kelebek şurada patladı. Etrafa random claim aldılar. Normalde biz, biz alacaktık. Alsak buraya da video satışını koyardım büyük ihtimal. Biz alamadığımız için etrafı satın da almak istemiyorum ki. Şu an kuvarslarını topluyoruz. Sağlam büyük bir kelebek yukarıda ee, ne yüz yirmi bir claim farm, aşağıda da mob trap vardı. Kuvarslarını yiyoruz beyler. Hızlı hızlı kuvarsları toplayalım. Buraları hızlandırırım zaten.
O oyun gitti.
Ha geldim.
Twist Allah senin belanı versin.
Kanka benim tek orası çocukları.
Aspekt de bana öyle diyor dedi.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Kim ya?
Bu ülkede niye yalan ben oldum? Yo D J mezunu niye demeyeyim? Yo,
Kim dedin kim dedin?
Öldü yine öldü.
Öldü.
Enes çekebilir misin?
Ben gelemeyecektim, iyi oldu.
Helal.
Ne oldu lan? Sesler dolu mu?
Uy, kazmalar bak gelirse de söyle, hile gelirse.
Fenerleri kırıyor hile. Allah çarpsın bu fener. Hile fener.
Ben sabah beri iki v bir yiyorum. Siz nasıl üç v bir yediniz anlamadım.
Kanka birini kesip bize döndüler geride.
Helal Enes, hepsini kesersin. Hepsini kesersiniz. Öldüm ben yine.
Ben Batu şeyle şeyle üç v bir yiyorum.
Helal lan sana.